Tuzla Orhanlı Spor'un antrenmanındayız. Gece antrenmanı. Tuzla Belediyesi'nin Orhanlı tesislerinde Orhanlı Spor çalışmalarını sürdürüyor. Düzenli olarak çalışmalarına hocalarının nezaretinde devam ediyor genç sporcularımız.
Ahmet biraz zorla bak ayağına.
Evet. Orhanlı Spor'un antrenmanından bu görüntüleri aldık. Gece tesislerinde, gece çalışmalarından güzel bir saha yapılmış. Buradan da amatör ve genç futbolcular istifade ediyorlar. Evet. HeranHaber her yerde Tuzla Orhanlı.